Herkese selam. Togg T10F modelini çok uzun bir süre test ettim. Otoyolda kullandım, karma yollarda kullandım, ışıklarda bekledim, dar sokaklarda bekledim. T10F ile ilgili testimin sonucunda söyleyeceğim şey şu. 10 üzerinden bu arabaya 9 puan verdim. Teknolojik özellikleri, işte menzili, gücü, torku gibi verileri oldukça iddialı. Ama benim çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi yola oturma şekliydi. Yola oturması oldukça güçlü. Direksiyon yönlendirme kabiliyeti oldukça başarılı. İzine sadık sevdiğim otomobillerden bir tanesi olmuş. Hani böyle sevilen sürüş karakterleri vardır ya, Togg T10F tam onu sunuyor. Güçlü yapısı, uzun menzili onun en önemli artılarından. Ben T10F testinin sonucunda ona 10 üzerinden 9 puanı çok rahat verdim. Kayırma mayırma yok, neyse o.